Şimdi nereye gidiyoruz Cemre? Nereye gidiyoruz kızım? Dumlupınar Şehitlik heykeline gidiyoruz, tamam mı?
Dumlupınar'a.
Babacığım, o heykelde ne yapacağız?
Şimdi bakacağız.
O heykelde kimin resmi, kimin heykeli o heykel? Bir bak bakalım.
Atatürk'ün olabilir mi?
Olabilir. Atatürk ne yaptı?
Evet.
Ülkemizi düşmanlardan kurtardı değil mi?
Hı hı.
Burada da ne yaptı? Dumlupınar Savaşı'nı yaptı değil mi diğer adıyla? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz dedi değil mi burada? Hadi bakalım, az kaldı. Bir kilometre ileride göreceğiz bakalım. Ondan sonra dönüp Şehitlik Müzesi'ni gezeceğiz. 10 kilometre geride.
Sonra da Akdeniz Denizi'ne gideceğiz.
Evet.
Akdeniz'e gitmeyeceğiz. Pardon. Pardon. Baba burama Atatürk.
Evet.
Babacığım nerede Atatürk var?
Dumlupınar Şehitliğe geldik. Karavanımızı park ettik. Turumuza başlıyoruz. Binlerce <clears throat> şehit anıtı. Ne yuvalar sönmüş, ne ocaklar sönmüş, onları gördük burada. Dumlupınar merkezi böyle bir yer. Yemek yemeye geldik. Saat 10'a geliyor. Çok güzel köy kahveleri falan var. Bayıldım yani açıkçası. İnsanlar da çok güzel. Burada Kurtuluş Parkı. Arabamızı böyle bir yere çektik. Orada yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet. Beyaz Köşk Pide ve Lahmacun Salonu. Kıymalıları sipariş ettik. Tek kıymalı 12 lira efendim. Çok güzel ya. Sakin, müthiş. Dumlupınar merkezdeyiz. Yemeğimizi yediğimiz lokantanın önüne park ettik aracımızı. Bu gece burada konaklayacağız. Şimdi birazdan köy kahvesine gideceğim. Tam köy kahvesi. Orada çayımızı içeceğiz bakalım. Köy kahvemizde çayımızı içtik. Hoş sohbetimizi ettik. Yaklaşık bir saattir oturuyoruz. Artık gece 12'ye dayandı. Ağır ağır karavanımıza girip yatacağız bakalım. Güzel bir hoş sohbet oldu. Gerçekten sevdik buraları, öyle söyleyelim. Orada çayımızı içtik. Konaklamamızı yaptık. Bizim lokanta sahibi amcamı diyeyim, arkadaşım o geldi. Abi diyeyim. Ortaya bulalım. Ondan sonra güzelce uyandık. Burası da müze. Şimdi açılır birazdan. Müzede gezdikten sonra yolumuza devam edeceğiz bakalım. Tertemiz güzel bir uyku çektik.